Merhaba arkadaşlar. Defne'nin örgülerine hoş geldiniz. Bir önceki videomda beden ve poposunu örmüştük. Kollarını, bacaklarını örmüştük. Şimdi kollarını birleştireceğiz bedenimize. Şimdi bedenimizi şu şekilde iki yandan tam ortalıyoruz ve 4 ilmek sayacağız. 4 ilmekle sık iğne ile ekleyeceğiz. Ben işaretledim. Sonra kolumuzun şu şekilde durmasını istiyoruz. Bu şekilde ayarlayarak bir tane buradan, bir tane bedenimizden sık iğne olarak ekleyeceğiz. 4 tane ilmek ekleyeceğiz. 1 2 3 ve 4. Bu şekilde eklemiş olduk. Diğer ilmekleri de birebir sık iğne yaparak devam ediyoruz. Aynı şekilde eşit olması için buradan da böyle işaretleyeceğiz. 2 bir taraftan, 2 bir taraftan, bir ilmek daha örmem gerekiyor benim. Evet. Bu eli de bu şekilde koyuyorum. İşaretliyorum. Bir tane buradan, bir tane de bedenden alarak sık iğne şeklinde ekliyorum. 4 tane ilmek ekleyeceğim.
3 ve 4 arkadaşlar. Bakın bu şekilde eklemiş olduk bedenimize. Şimdi birebir ekleme yerimize kadar geleceğiz. Komple bir sıra kollarla birlikte öreceğiz arkadaşlar. Buradan direkt kolun ilmeklerine geçiyoruz. Bir bütünü oluşturmak için iplerimizi de yürütelim örerken.
Evet arkadaşlar, ekledik, bir sıra gittik. Şimdi 3 ör bir kes yapacağız. 2 3 tane öreceğiz. Bir tane keseceğiz. 3 ör bir kes. Bunu böyle döne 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 3 ör bir kes, 3 ör bir kes, 14 ilmek kalana kadar yapalım arkadaşlar. 3 ör bir kes, 3 ör bir kes, 14 boyun kısmı 14 ilmek kalacak. Evet arkadaşlar, bebeğimiz bitti. Üst sıra boynunda ördüm. 14 sık iğneydi. Şimdi bu videoda şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.